Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Bir bölgede yeryüzünü belirli bir süre için su altında bırakan olaylara su baskını denir. Su baskınları sel ve taşkın olarak iki başlık altında toplanabilir. Sel akarsuların derin vadiler içinde aktığı alanlarda ani olarak meydana gelir ve fazla miktarda katı materyal içeren yüksek su akışını ifade eder. Taşkın ise akarsuların geniş tabanlı vadiler içinde aktığı alanlarda meydana gelir ve içerdiği katı materyal miktarı sele oranla daha az olan yüksek su akışını ifade eder. Yani selde, taşkında bir su baskınına karşılık geliyor ama selde akarsular daha hızlı akacak ve daha büyük parçaları taşıyacak. Taşkında ise akarsular daha yavaş akacak ve daha küçük materyalleri taşıyacak. Sorumuz da şu: hangisinde sellere oranla taşkınlar daha etkilidir diyor. Yani bak açıklamada ne dedim? Eğer dar ve derin vadiler varsa burada akarsular hızlı akar ve burada genelde ne olur? Sel olur. Eğer geniş tabanlı vadiler varsa, yani eğim azsa burada sellere oranla taşkınlar daha fazla olur diyor. Peki arazide eğim ve engebe fazlaysa ne olacak? Sel olacak. Arazi düzse taşkın olacak. Bakıyorum ülkelere. Japonya dağlık, Türkiye dağlık, İsviçre dağlık, Afganistan dağlık. Dolayısıyla bunlar da sel olur. Yükselti ortalamasının çok az olduğu Hollanda'da ise sellere oranla taşkınlar daha fazla olur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.